İki saattir düzgün bir ışık aramaya çalışıyorum. Ama bulamadım. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Tuhaf oluyor. Hala aşamadım o durumu. Ön kameradan arka... Neyse arka kameradan çekmeye de alışacağım. Umarım. Çünkü burada nereye bakacağımı falan şaşırıyorum. Bir şöyle bir şöyle falan. Bugün ne yapacağız? Bugün bir vlog çekmeye çalışacağım. Ne kadar zorlansam da şu an gerçekten beni çok zorluyor kamerayı tutmak ve dışarıda bunu tutmak daha zor bu arada. Gerçekten öyle. Ee, bakalım nasıl olacak. Arkadaşımla şimdi buluşacağız. Oradan başka bir yere gideceğiz. Ee, bir içecek falan deneyeceğiz. Böyle herkesin son zamanlarda video çektiği. Gerçi ben çok gördüm. Başka bir arkadaşım da dedi ki niye bunu çekmeyelim? Ben de dedim ki o kadar çok arkadaşım dedim ki. Ben de dedim ki niye çekmeyelim? Ondan sonra buna karar verdik ve galiba şu an oraya doğru gideceğiz. Hatta şu an çıkmam lazım. Video çekmemden beri değişmeyen tek şey, bir saniye. Şimdi göstereceğim hemen size. Biraz önce onu fark ettim. Tabii ki bu arkadaşlar. Baksanıza hala aynı şapkayı takıyorum. Asla değişmedi. Uzun süre gitti. Helal olsun. Verdiği paranın hakkı. Galiba ben bunu bedavadan aldım. Yani hiçbir para vermedim, o yüzden yalan söyledim biraz <laughs> önce. Neyse o zaman şimdi gittiğimiz yerde falan herhalde açarım. Umarım böyle ilerliyordur bu iş. Hadi gidelim.
Orta Doğu ve Balkanların en güzel bubble ustası.
Seni Allah kahretmesin.
<laughs> Ama hayır, kendi bölümlerini çekmedin.
Allah.
Kabul etmiyorum.
Ay bu arada şu an biz geldik Eryaman'a.
Nereye?
<laughs> Bunu söylemezsem olmaz çünkü, tamam mı? Bunu söylemek zorundayım. Şimdi bana bubble tea yaptıracak canım arkadaşım Ayça.
Yaptırmayacağım, ben yap.
Ah yapacak. Seni köpek.
Bir, ikincisi Bubble Kokteyl'in çıkış merkezi zaten burası.
Yapsın şeyler. Evet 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 bu arada canım arkadaşım.
Kanka görünmüyor. <laughs>
<laughs> Ya biz bunu nasıl çevireceğiz? Ya iki kere dokununca çeviriyordu.
Kanka ayrı ayrı videolar çekip edit yapacağız.
Ayça. Hayır ben bunu sevmedim abi.
Tamam gel sen ye.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz şimdi. Oraya gidince tekrar açarız.
Nerede ya bu kız?
Şu, şu kişi bize hazırlayacak olan. Bu arada ben beğendim ve gerçek.
Ben buraya gelirim bu arada.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Böyle oturalım mı?
Mekan aşırı iyi duruyor. Şuraya oturabiliriz.
Tamam. Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba. Çünkü ışık o kadar güzel geliyor ki. Oha. Çok iyi.
Oo, çok mu güzelsin?
<laughs> Çok güzel. <laughs> Gel bakalım. Çaylarımızla birlikte.
Sadece burayı bu arada şey koyacağım. Böyle çekiyoruz falan ama hızlı koyacağım, anladın mı? YouTuber olmak.
Tamam.
Bok.
Bunu gerek.
<laughs> Kanka kafamız çıkmıyor şu an.
Biraz geri gel, otur.
Hayır niye? Kız bunu ayarla.
Normal. Çok mantıklı.
<laughs> Ama şey Ayça kendisine <laughs> şöyle biraz geri gel.
<laughs>
<laughs> Onu asla kımıldatmayacak, anladın mı? <laughs> Ha.
Tamam. Ne için geldin? <laughs>
<laughs> Ama sen dedin ki ona bubble tea deme.
Ve bizim bizim fikrimiz.
Bubble kokteyl içmeye geldik arkadaşlar. Burada benim canım arkadaşım Ayça var. O bana bubble kokteyl yapacak ve e,
Son zamanlarda viral olduk.
gerçekten öyle bu arada.
<laughs>
TikTok'ta falan görürseniz onun yaratıcısı arkadaşım. Herkes haddini bilecek. Ve şöyle bir şey de var. Ben diyorum ki TikTok'a çekin koyun diyorum. Koymuyorlar. Bence...
Bunu sen yap o zaman.
Ha, onu da yapalım.
Onu da yapalım.
Onu da yaparız tamam. O zaman şöyle yapalım. Bence direkt geçelim, hadi gel. Çekerken anlatırsın hadi.
Hadi bara.
Oba, başlıyoruz çekmeye.
Are you ready?
Şimdi ilk önce ne getireceksin bize?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, henüz menüm, menümüz olmadığı için gelen müşterilere de ben şey yapıyorum böyle.
Kafamdan.
Hani diyorum ki dediğim şey şu, menü soruyorlar. Menü yok. İstersen ben var dinlersen <laughs> diyorum ve <laughs> anlatmaya başlıyorum.
Hepsini koyacağız. Bunu koyabilir miyiz?
Kurabiye koyamayız.
Hayır, onu koyamayız. Bunu koyabilir miyiz?
<laughs> Evet.
Tamam.
Onları kullanıyoruz zaten. Kullanmasak niye barda olsunlar ki?
Ne bileyim, onun içine koyuyor muyuz?
Evet.
Tamam, biz burada birbirimizi dövmeden yapabilecek miyiz peki bunu?
<laughs> İnşallah. Ay çok güzel çıkıyoruz. Fotoğraf da çekelim.
Çek.
Çekemedim onu.
Nasıl?
Neyse. <laughs> Ee, herkesin bubble tea olarak bildiği ancak bizim burada bubble tea yapmadığımız bir gerçeğini belirtmek istiyorum.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Biz burada bubble kokteyl yapıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Aynen. Yani bir de bubble coffee yapıyoruz, o kadar.
Şey, bir de şey mesela zaten gördüğüm kadarıyla içmek için de biraz büyük, o geniş olması gerekiyor pipetlerin.
Aynen. Pipetlerimiz aynen normal market pipetlerini kullan kullanamıyoruz. Çünkü bubble'lar, şöyle söyleyeyim, içinde aromalı böyle e, sıvılar olan küçük küçük balonlardan oluşuyor.
Ben onu ne zannediyordum biliyor musun? Böyle hani <laughs> çok komik olacak ama aşure yaparsın da içinde o üzüm şişer ya.
<laughs>
Onun gibi.
Kanka aynen, tat olarak hayır öyle değil.
Öyle bir tadı mı var?
İçinde aromalı sıvılar var. İşte çikolata sıvısı var mesela bubble'ın içinde.
Yalnız bir şey söyleyeyim, benim bubble tea'yi aşureye benzetmem. <laughs>
Hayır, insanlar maymuncuğa benzetiyor da aşureye benzeteni ilk defa duydum.
Ee, biliyoruz biz de bir şeyler hayat.
<laughs> Başlangıç olarak şöyle e, kahve bazı kullandığım bubble'ım e, içinde çikolata. Burayı kestik.
Olsun.
<laughs> Başlangıçta.
Hiç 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 önemli değil.
<laughs>
<laughs> Şöyle, habire böyle olmak zorunda değilsin, boş ver.
Olsun, ben bara geçince çok enerjik oluyorum.
<coughs> Ha tamam.
Neyse.
Ee, öncelikli olarak kahve bazı kullandığım e, içeceğimin altında çikolatalı bubble'larım var.
Tamam.
Ee, onun dışında karamelli bubble da kullanıyoruz kahve bazının altına ama karamelimiz kalmadı. Şu an bugün sadece çikolatalıyı deneyeceğiz.
Şöyle bir şey var. Çikolata zaten okey aynen.
Aynen. Ee, ekstradan e, karışık bubble kokteyl yaptım. Şöyle söyleyeyim, birden fazla bubble çeşidini kullanarak yaptığım bir kokteyl. İçinde e, limonata bazı kullanıyorum.
Hı hı.
İsteğe bağlı şuruplar koyuyorum ona.
Bir şeyler oluyor. Heh.
Dude!
Boş ver.
E, ardından yine karışık e, bubble kokteyl'imin üzerine fesleğen tohumlu içeceklerden kullanıyorum. Onlar da e, görünüş ve renk tat olarak zaten bir şey diyemiyorum. Hepsi birbirinden mükemmel tatlar.
E çok iyi.
E, görünüşte hani renk olarak çok tatlı duruyor bubble'larda.
Güzel. Hadi bakalım.
Bunların üçünü de deneyeceğiz. Üç hakkında da yorum. <laughs> Bekliyorum.
Haydi, hadi bakalım. Tamam. Bu arada barı da göstereyim senin mük barını. Canım arkadaşım. İşlerini yaptım. Hmm. Şunlardan bunların hepsini kullanacağız. Şöyle bir alanımız var.
Bunu kapatıyorum. <laughs> Markası gözükmesin. Sonra reklam yapıyor derler.
Hiç.
<laughs>
<laughs> Ama şey mesela sıfır sıfır reklam alan bir... Keşke alsam reklam.
Keşke alsın.
Hah, şimdi neli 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 vardı.
Ee, ilk olarak kahve kahveden başlayalım istersen.
Tamam.
Ee, buz. Hava biraz serin gibi.
Serin bence, hiç buz atmayalım.
Zaten dolaptan çıktı her şey.
Aynen öyle.
Tamamdır.
Şimdi.
O zaman başlıyorum.
Kanka düşmez değil mi bu burada?
Düşmez.
<laughs> Şey ama yarısı yok Ayça'nın.
<laughs>
Bu.
Aynen.
Şöyleyim mi? Biraz daha geriye alabilirim.
İyi, iyi ya.
Ya hep tamamımızın çıkmasına gerek yok bence.
Aynen, bence de. Başlıyorum o yüzden. Hazır mısın?
Tamam ama düşersek kalp krizi geçiririm. O telefonu oraya koymak çok zordu. <laughs> Gerçekten çok. Baksana beş metre. Evet.
Çikolatalı bubble'larımız. Bubble'ları da şöyle göstereyim merak edenler açısından.
Şu, bunu
Çık oradan.
ben göstereceğim falan yok sen.
Tamam. Bu şekilde e, aynen değişik.
Şöyle yapsana içini, çok güzel gözüküyorlar. Şunu alsana, şunu al.
Onu zaten alacaksın.
Tamam.
Şimdi değil.
Şey diyorum şimdi, hemen içeceğim.
<laughs> Sakin ol.
<laughs>
<laughs> Kahve de şöyle, daha doğrusu bir tık lattemsi oluyor.
Evet.
Çünkü zaten tamam.
Şunu çekmeliyiz tatlım. Şuraya koydum.
Bu arada hava serin olduğu için buz atmıyorum. Normalde soğuk bir içecek zaten bu.
Bir şey diyeceğim. Şimdi sen bunun içine ilk bubble'ları koydun. O su, sulu olmak zorunda mı onun içinde? Ben gerçekten bilmediğim için soruyorum bu arada.
Evet, su. Bak şimdi.
Bubble'ların içi zaten, bubble'lar şuradaki topçuklar. Şöyle de görünecek mi çok bilmiyorum ama.
Gözüküyor bence. Gözükmüyorsa ekleriz bir yere.
Aa, aynen.
Hı hı.
<laughs> ee, buradaki balonların içinde, baloncukların içerisinde çikolata aromalı sıvılar var. Bu sıvılar zaten pipetle çekildiğinde ağzın içinde patlıyor.
Evet.
Şu an mesela bunun içinde şu şekilde görebilirsiniz bubble'ları. Bunlar şu an üstüne herhangi bir sıvı ekleyince patlayabilecek şeyler değiller.
Hı.
Ağzın içine aldığında ağızda patlıyor ve atıyorum kahve bazlı ya, soğuk kahve içerken orada ağzına geldiği anda çikolatalı soğuk kahve aromasını verebilecek şey.
Geliyor. Okey.
Aynen.
Okey.
Daha önceden çekilmiş espressoyu.
Bu da karışık bubble'lar.
Aynen o karışığımız.
Tamam.
Daha önceden çekilmiş espressoyu soğuk sütün üzerine ekliyorum. Burada normalde buzlu olması lazım arkadaşlar ama üzgünüm.
Ama şu an hava gerçekten soğuk ve yani şöyle durduğuma falan bakmayın ama bayağı serin burası.
Soğuk. Aynen. Evet, süsleme kısmını...
Ee,
Ben niye gözükmüyorum?
kanka dur şöyle yapalım.
Süsleme kısmına geçiyoruz.
Şimdi böyle çekmeye karar verdik çünkü öyle gözükmüyordu.
Aynen.
Şimdi süsleme kısmındayız.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şey, hiç denemedim mesela. Başka bubble tea falan da hiç içmedim.
Ee,
Nasıl olacağını gerçekten merak ediyorum bu arada.
sıfır bilgiyle gayet iyi bence.
Ama muhteşem.
Bence çok beğeneceksin.
Bence de beğeneceğiz.
İddialıyım bu konuda. Sonuna kadar. Yani şöyle söyleyeyim.
Bu neydi? Ne koydun şu an içine?
Çikolata sosu koydum üstüne.
Ha tamam.
Şimdi çilek sosu koyuyorum.
Güzel. Yapıyorsun bu işi.
Yapıyorum bu sporu.
Gerçekten yapıyorsun. <laughs> Evet.
Orta Doğu ve Balkanların en güzel bubble ustası karşınızda arkadaşlar. Şu an senin burada beni göstermen lazım.
Wow. Gösterdim. <laughs>
Ve evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ve istersen masaya geç, ben oraya geçeyim.
<laughs> Ben, yok ben senin getirmene hiç gerek yok canım arkadaşım.
Yani burada ayakta da durup içmezsin.
Ben götürürüm.
Ya yürü git ya. <laughs> Evet, hepsine servis yapmazsam ölürüm, çatlarım, kudururum.
Hadi. Hadi hadi. <laughs> Bana servis yap.
<laughs>
Deli ya. Şimdi deneyeceğiz. Umarım, bilmiyorum çekebildik mi o kısmı ama gayet güzel yani, yapabildik diye umuyorum. Ya inşallah yap. Sence yapabildik mi? Bence yapabildik. Değil mi?
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
<laughs>
Bakalım bakalım.
Karıştırmadan içsem bence.
Ha.
Evet.
Tamam, karıştırmadım. Deneme, ilk denememiz.
Şöyle tutarsan. <laughs> Konum bildiriyor. <laughs> Şukalent arkadaşlar bu arada. <clears throat> Güzel mi?
Beklediğim gibi. Gerçekten güzel bu arada. İçindekiler de mesela çok yoğun olsa bu kadar güzel olmayabilirdi bu arada.
Yoğun olmaz ki zaten. Çok tat verir o zaman.
Değil mi?
Evet.
Aşı, şu an çünkü çok dengeli bir şey.
O zaman şey hani tatlıdan bayar.
Aynen öyle.
Nasıl?
Kendi yaptığım şey.
<laughs> Çok.
Çok merak ettim.
Dur tekrar.
<laughs> Peki zaten temizleyeceğim.
Ben bunun hepsini içeceğim bu arada asla.
<laughs> Diğerlerine de mideniz
<laughs> Güzel mi? Şimdi en
Bayıldım.
kalsın.
en çok Rabia'nın yorumunu merak ediyorum. Çünkü bu işlerden o da anlar.
O hissiyat o kadar güzel ki böyle.
Patlaması değil mi
Evet,
Değil mi?
ağızda?
çok hoşuma gitti.
Aynen öyle.
Bayıldım. Çok da lezzetli olmuş.
Afiyet
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
olsun.
Gerçekten ben,
Gerçekten beceriyorsun sen bu işi.
ben söylemedim. Ama şey mesela ilk içtiğimde kesin şöyleyimdir ben. Şöyle falan olmuşumdur.
Yarısını içmişim yalnız.
<laughs> Ay.
<laughs>
Aa. Yok be kanka, ne
O kadar hoşuma gitti.
Daha durun, iki
Ve şöyle söyleyeyim, ben
içmesi?
tane daha gelecek.
normalde kahve seven bir insan değilim. Türk kahvesi dışında çok kahve kültürüm de yok.
Bu kahveliydi değil mi şimdi?
Evet.
Ama çok lezzetli. Yani çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Diğerlerini de beğenirsiniz.
Bubble'ların hepsini de içmiş. <laughs> Güzel. Diğeri ne öyle olacak?
Diğeri şimdi hangisine geçelim? Limonata bazlıya mı yoksa fesleğen tohumluya mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bence limonata bazlı yapalım.
Tamamdır.
Aynen.
Tamam.
Şimdi ona geçelim.
Bu boşta mı?
<laughs> Bu boşta.
<laughs>
Dur. Ya hiç sevmiyorum.
Son yaptığı şeyi gördün mü?
Gördüm.
Kadına.
Ne yapmış?
Çok berbattı.
Ben hiç dedikodulardan haberim yok.
Kendince espri yapmaya çalışıyor kadın ama bildiğin aşağılıyor onu.
Ciddi misin?
Sen eskiden bu kadar güzel değildin.
Ha bi-
Hatırladın mı? O
Şaka
biliyorum biliyorum.
işte.
yapıyorsun.
Evet.
Evet.
Kanka böyle şey.
Bir de şey diyorum.
Heh.
Bir tek bence şey yapalım. Limon salı olanı yapalım. Diğerini yapmamıza gerek yok bence.
İyi o, o da güzel. O da çok güzel. Bence onu da yapalım. Çünkü onu da tek yapan yer burası.
Tamam.
Kahveli sadece burada yapılıyor diyemem ama bu ikisini içeceğin, hani şimdi iki tane daha deneyeceksin.
Evet doğru.
Onları içe, içebileceğin tek yer burası.
Tamam hadi onları da deneyelim.
Ee, karışık bubble'larım var. Bunların içeriğini söyleyemem ama. Üzgünüm.
Meslek sırrı.
Meslek sırrı.
Tamamdır, hiç problem.
<laughs> Ee, yine aynı bubble'lar. Bubble'lardan yana sıkıntı yok.
Aynen. Suyunu ve bir kepçe, bir buçuk kepçe falan koyuyorsun.
Aynen.
Su maymuncuklarına benziyorlar.
Evet, herkes bütün müşteriler aynen ona benzetiyorlar.
Gerçekten su maymuncuklarına benziyorlar.
Hatta bunun detayını da vereyim burada.
Küçükken hatırlıyor musun? Biz bunları yersek kanser oluruz diyorlardı. Hat- ya hatırlıyorsun değil mi? Öyle bir şeyimiz vardı bizim.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum ama bunun dipnotunu da vermek isterim.
Hı.
Ee, bu baloncukların, bubble'ların yani yapıldığı şey nişasta. Asla jelatin kullanılmıyor.
Ha, bunu bilmiyordum mesela.
Yani bu şey değil.
Böyle bir şey olup olmadığını.
Jelatin yemiyorsunuz, içmiyorsunuz ya da herhangi bir şekilde midenize girmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunun üzerine isteğe bağlı şurup da katabiliyorum. İlk başta sade dene. İstediğin hani başka burada bubblegum şurubum var, çilek şurubum ve böğürtlen şurubum var.
Tamam.
İstediğin bir tane olursa
Yağıyor.
Yağmaya başladı evet.
Ben bunu daha çok sevdim. Oh.
Wow.
Wow. Aşırı yağmur yağıyor. Ve şu an tam da denk gelmemiz yani. Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Arkadaşlar yağmurda gel bu tarafa gel, ıslanmayalım.
Yok yok, benlik sıkıntı yok.
Oha, bu arada bayağı ıslanmış olmam peki.
Cidden ıslanmış. Benim Allah'tan yağmurun da üstündeki.
Baksana. Ve şey diyor orada bana. Benim için sıkıntı yok.
Benlik, ben ıslanmayı severim arkadaşlar.
Şöyle, bence bunun tadı bu arada daha güzel. Yazın içecekseniz, yazın içecekseniz bu arada bunu tercih etmeniz.
Göster de.
Ya ben kahveyi o kadar çok sevmediğim için muhtemelen onu, ya onu da sevdim ama bunun tadı daha güzel bu arada.
Aynen biliyorum.
Çünkü daha fresh bir tadı var. Ve içine ne ekleyeceğiz dedim mesela. Atıyorum ekleyecek olsak ne ekleyebiliyoruz?
Ee, isteğe bağlı şuruplar ekleyebiliyorum.
Sesimiz çıkıyordur umarım ya.
Onlarda da umarım ya. Yağmur çok gürültü çıkartıyor çünkü.
Baksana. Hala yağıyor.
Ya yok. <laughs>
<laughs> Çişim geldi. Neyse tamam, hadi konuya tekrardan.
Aslan inşallah.
Yok, uçmaz değil mi?
Neyse. Umarım.
İsmi neydi buranın? Nasıl ok?
Şikoren.
Şüphelen.
Evet.
Yanlış okumayayım diye bilerek sordum.
Sugar, chocolate, <laughs>
<laughs> Çünkü ben söylesem kesin yanlış söylerim, biliyor musun?
Burayı eskiden sushici falan zannediyorlarmış, biliyor musun?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir havası var biliyor musun?
Dedim ki hani abi saçmalamayın ya.
Hayır var abi.
Koskocaman tabelada sweet and chocolate yazıyor yani.
Erasmus'a bir dönem gitmişimdir.
<laughs>
<laughs> Tamamdır, konuya dönelim.
Yok.
Ben bununla ilgili konuşmak istiyorum. Bence gelirseniz bunu direkt, benim favorim bu. Yani diğerini denemedim. Hiçbir fikrim yok nasıl olacak ama
Diğerini denemeden bence kararını verme. Ben de sana öyle söylüyorum.
fesleğen, ama fesleğenli miydi?
Fesleğen tohumu.
Fesleğeni çok sevmeyebilirim.
O kadar farklı ki. Seveceğine garanti veriyorum.
Çünkü bu çok bu çok fresh bir tat bu arada. O yüzden bir bakalım, bir de onu deneyelim ama bunun tadı bence en iyileri bu arada.
Seveceğine garanti veriyorum.
Sana bunu getirdim. Şimdi bunu deneyecek Rabia. Bence güzel. Bu arada montumu giymem lazım. Oo, buz gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Buz gibi.
Buz gibi. Şansımıza var ya hava
O yüzden buz koydurmadık bu arada içerisine. Ama şöyle buzlu oluyor.
normalde buzlu da oluyor.
Oo.
Wow.
Arkadaşlar şu an kıyamet kopuyor.
Yıkılıyor.
Benim burada yaptığım şeye bakın.
Son olan kokteylimizde yine karışık bubble kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, baz olarak da fesleğen tohumlu bir kokteyl kullanıyorum. Ve tabii ki de aynen aynen yine kendi karışımım olan bubble'lardan.
Bir de zaten karışık bubble mı koyacağız yine içine yoksa? Tamam. Aynen. Zaten burayı bu arada izlemiştiniz. Tekrardan çekmeme gerek yok mu?
Aynen. Bence de sıkıntı yok.
Yok, aynen. Şu an şöyle dolduruyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu yaparken TikTok videosu mu çekseydik bunun için?
Hadi çekelim o zaman, geri boşaltayım.
Bunu, bunu sadece TikTok videosu çekelim.
Olur.
Şu an bunun için TikTok videosu çekeceğiz. O yüzden bekleteceğim. <laughs> Şimdi.
Şimdi tadım testi.
Demedim mi?
Bu.
Abicim demedim mi sana en büyükü diye?
Gerçekten. Limon. Nasıl seçeceğim şimdi ben?
Neyi? Ha, hangisinde?
Hı hı.
Dikkat et, peçete getireyim sana.
Yo yo gel. Biraz önce favorimi değiştirdik arkadaşlar. Favorim artık bu.
<laughs>
Şimdi ilk sıralama yapıyorum o zaman. İlki bu. Neydi? Fesleğen tohumlu.
Evet.
Efsane bak. Gelirseniz kesin ilk bunu deneyin bence. Ondan sonra limonatalı. En son kahveli. Ama ben kahveyi çok sevmediğim için. Eğer kahveyi seviyorsanız, çünkü mesela kahveyi seven arkadaşlar da bence onu daha çok beğenecek. Çünkü bunların tadı biraz daha yazlık ve fresh. Bence öyle bu arada.
Aynen.
Şimdi Rabia'ya götürüyoruz. Deneme sırası onda.
Let's go.
Gerçekten. Bu mu şey mi? Diğeri mi?
Limon.
Hangisi?
Limon.
Evet.
Sen limon.
<laughs> Ben limoncuyum.
O, onun favorisi limon. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada gelmek isterseniz metro istasyonuna beş dakika falan yani. Maksimum on dakika yürünüyor değil mi?
Ee, on beş aynen ortalama.
Aynen. Biz hızlı yürü. Biz bayağı koştuk çünkü gelirken biz çok kısa sürede geldik.
Şöyle. Ben en son şey, bir yandan konuşuyorum, bir yandan yürüyorum. Ah, yoruldum ama.
Aynen. Kaşmir A V M'de şeyde bu. Hemen direkt görürsünüz zaten.
Detaylı konum vereyim ben.
Ver.
Kaşmir A V M Göksu Park'ın karşısında Migros üstü Şukalent.
Şükalent.
Evet.
<laughs> Ben ilk başta bu arada bilerek söylemedim çünkü kesin yanlış ta- telaffuz edeceğim de. Şöyle diyorum, Ayşen neydi falan diyorum böyle, tamam mı?
Aynen, adı neydi bu arada buranın falan diyor.
Sanki hiç görmemişim gibi. <laughs> Şükalent. İyi bakalım. Aa, şimdi içeriye geçeceğiz. Bu arada içerisi de çok iyi. Yani şöyle söyleyeyim, renkli olması bence güzel çünkü insanın böyle içi açılıyor içeri geldiği zaman. <laughs> Bu arada hiç problem değil. Meltem Hanım çok tatlı bu arada. O da buranın yöneticisi, buranın işletmecisi. Merhaba demek ister misin?
Merhabalar, herkesi bekliyoruz. İnan Bey'e çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdığı için gerçekten iyi ki.
Yani ben çok teşekkür ederim ve beni ağırladığınız için de gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü enerjiniz bu arada çok yüksek, içerisi çok güzel, küçük bir yer ve çok da tatlı yani.
Estağfurullah, her zaman bekliyoruz. Evet.
Her şeyi bulabilirsiniz bence.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Afiyet olsun.
Bu şekilde.
Her zaman bekliyorum. İnan Bey'i başta olmak üzere ve diğer tüm gençleri bekliyoruz buraya.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ee, her türlü eleştiri ve önerilerinizi açığız.
Kendisi çok tatlı bir insan bu arada.
Çok teşekkürler.
Gerçekten açık. Hani sözde değil yani, öyle söyleyeyim.
Siz de öylesiniz. <laughs> Siz de öylesiniz.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Her zaman bekliyorum. <laughs>
Baksana bir sürü jelibon, her şeyi alabilir.
Çeşit var. Ve benim favori jelibonum orada, gördün mü?
Şu mu?
Evet, evet onu.
Aynen. Bu arada içeri girdiğiniz zaman direkt böyle renkli bir yerle karşılaşıyorsunuz ve bu bile yeterli.
Çok iyi.
Toybox var.
Şuraya baksana.
Baksana. Toybox'a bayılırım ben. Burası falan.
Ben çok güzel.
Çok güzel. Ve şey böyle küçük olması benim çok hoşuma gitti bu arada.
Kesinlikle daha samimi ve daha sıcak geliyor.
Umarım çekebilmişimdir her şeyi bu arada. Çünkü çekememiş de olabilirim. Onun dışında e, içerisi falan aşırı güzel arkadaşlar. Umarım olmuştur bu arada video. Biz çekerken çok eğlendik çünkü.
Umarım samimiyetimiz de yansımıştır onlara.
Hazırlarken de. Aynen. Ben, bir şey söyleyeyim mi? Ben çok korkuyorum çünkü ilk defa böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, sen favorini tekrar söyleyeceksin bu arada.
Limonata kokteyli.
Benimki de fesleğenli. Tatlı seviyorsanız fesleğenli biraz daha güzel. Ama ekşili bir şeyler olsun diyorsanız limonlu. Kahve seviyorsanız da net kahve.
Kahvelisi de çok lezzetliydi bu arada. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yani kahve sevmeyen biri olarak ikimiz de çok lezzetli bulduk.
Aynen öyle. Lezzetliydi tadı bu arada.
Evet.
Öyle. Daha diyecek bir şey bulamadım biliyor musun? O kadar çok heyecanlıyım ki video çekiyor olduğum için bu arada. Böyle şimdi buradan çıkıp Göksu'ya gidebilir miyiz? Ama yerler ıslanmış mıdır yemek yememiz?
Kanka ben acıktım zaten. Şey E B R G R gördüm orada.
Evet, yemek yememiz lazım. Ne? <laughs> biz biz buradan yemeğe kaçmalıyız.
<laughs>
<laughs> Yemek yememiz gerekiyor. Birileri acıktı. Ama şey, tavsiye ettiğim bir şeydir. Mutlaka gelinsin gerçekten. Ve bundan sonra böyle videolar çekmeye devam etmeyi düşünüyorum bu arada. Ee, buraya kadar izlediyseniz hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yerde görüşürüz ya da kapatırım videoyu. Belli olmaz. Hiç, hiç, ne yapacağım hiç belli olmaz, öyle söyleyeyim. Asla şaşırmadığım bir şey yapmışım. Ee, şu an video editliyorum. Çok uzun sürdü bu arada. Videoyu kapatmayı tekrardan unutmuşum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuş. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.